Evimize mi geldik şimdi biz?
Şimdilik.
Gerçek değil bunlar, değil mi? Mahsusçuktan evlendik. Madem oyun, istediğimiz her şeyi yapabiliriz, değil mi?
Her şeyi.
Ne acayip bir hikaye değil mi bizimki?
Çok acıklı bir hikaye.
Acıklı mı? Belki biraz. Ama her şeyden vazgeçtim. Yemin ederim sen beni değiştirdin Ezel.
Nasıl değiştirdim?
Hiçbir şey umurumda değil. Hiçbir şey istemiyorum. Ev, otel umurumda değil. Bir seni istiyorum Ezel. Bir tek mutlu olmak istiyorum. Hayatımda ilk defa
Hayatında ilk defa ne?
korkmuyorum. Hayatımda ilk defa kötü bir şey olacakmış gibi gelmiyor. İlk defa Ezel.
Mutlu musun?
Hiç bu kadar mutlu olmamıştım.
O zaman şimdi ne hissettiğini çok iyi hatırla. Hiç unutma. Çünkü bir daha hiç böyle hissedemeyeceksin.
Daha da mutlu olacağız.
Sen bir daha hiç mutlu olamayacaksın. Niye söyleyeyim mi?
Üf Ezel.
Çünkü oyun bitti.
Bazen hiç komik olmuyorsun Ezel. Ezel.
Kendim göreyim istedim kızım. Ömer'in vasiyeti say ha? Adaletin tecelli ettiğini göreyim istedim.
Ezel doğruyu söyle. Zorla mı yaptırdılar?
Sen zorla mı aldattın abimi?
Mert bilmiyorsun, öyle değil.
Değil mi? Her şey bir oyun değil yani, öyle mi kızım?
En kolay lokmayı bulmadın mı kendine? En başından kurmadın mı oyunu?
Sonra seçtin adamları etrafına.
Bütün zaaflarını çalışmadın mı Ömer'in?
Sonra günü geldiğinde tek yumruk olup her şeyini almadın mı Ömer'in, ha?
Ben öyle yaptım.
Niye? Niye Ezel, niye?
Sakın kendine üzüleyim deme. Sakın kendine üzüleyim deme! Hepsini yapmadın mı bunların abime? Ha? Söyle! Yapmadın mı?
Yaptım. Yaptım.
Al. Bu da benim hayatımın en mutlu günü. Seni sevdi lan abim. Nasıl sevdi biliyor musun? Ha? Alçak karı nasıl sevdi biliyor musun? Yapılır mı lan bu? Bu kadar sevdiğini bilip de yapılır mı? Abimi aldın benden. Annemden babamdan çocuklarını aldın.
Onlar da biliyorlar mı?
Herkes biliyor. Herkes biliyor. Aldın abimi benden. Abimi aldın benden. Abimi aldın.
Gel, gel.
Ezel.
Hepsi oyun Eyşan.
Beni nasıl tuttuğunu biliyorum.
Seni tutarken, sana bakarken iğreniyordum. Ne zaman bitecek diye bekliyordum.
Ezel.
Şimdi defol evimden.
Kalkamam. Şimdi böyle düşersem kalkamam.
İyi.
Ezel ne olur. Beni geri al. İstediğini yap ama beni geri al.
Çık.
Ezel.
Çık.
Ezel. Ezel lütfen. Bırakma. Bırakma ne olur. Seviyorum seni.
İyi. Bakalım ne kadar devam edeceksin sevmeye. Ayağa kalk. Kalk ayağa. Bitti. Öyle bir kırdım ki seni. Bir daha kimse birleştiremeyecek. Öyle bir acıyla kasılacaksın ki. Yıllarca. Acını hiç kimse, hiçbir şey geçiremeyecek. Benim dışımda. Çık buradan. Çık git!
Ezel. Ezel içeri al. Ezel. Ezel. Ezel içeri.
Bir gün annen hakkında korkunç şeyler duyacaksın.
Parmak izinin raporu geldi. Ömer.
İyi birine benziyorsun.
Bana başından bir anlatsana. Nasıl becerdin?
Kim verdi sana bu görevi?
Kaçmak için birini daha mı öldürdün?
Genç, idealist bir adamsın. Seni nasıl kullanıyorlar hala farkında bile değilsin.
Kimden yardım aldın? Bu Ramiz Karaeski ondan mı?
İyi bir şey yaptığını zannediyorsun ama onlara iyilik yapıyorsun.
Bir yerden para bulmuş olman lazım. Soygunun parası mı?
Bugün maalesef onlara dönüşüyorsun Engin.
Anlaşıldı. Serkan Bey, buyurun. Senin davayı o yürütüyordu eskiden. Aslında yeni geldi bir operasyondan, dinlenmesi gerek. Ama bu dosyayı duyunca... Bana söyleyeceğin başka bir şey var mı?
Biz görevliler sizin gibi çaldıklarımızla yeni yüz yapmıyoruz kendimize. Biz suçlularla, sizin gibi katillerle savaşarak izlerini üstümüzde başımızda taşıyoruz.
Bak. Nasıl hatırladı beni?
Ne bekliyorsun Ezel? Ne bekliyorsun?
Yer misin komiserim? Komiserim, sizi bir 5 dakika başka bir arkadaşla değiştirebilir miyim? Gel. <clears throat> Ah. <coughs> Ömer, anlat bakalım. O günden bugüne portakallarla aran nasıl? Ha?
Artık neyi beklediğimi biliyorum. Bunu.
İtiraf et şerefsiz. O gün itiraf ettin, yine edeceksin. Anladın mı? İtiraf et! Ne oldu? Bütün dünyayı dolaştın, dönüp geldiğin yere bak. Şimdi bu ilahi adalet değil de nedir ha? Ha!
Dur, itiraf ediyorum.
Ha.
İtiraf ediyorum. Haklısın. Hapisten kaçtım. Yüzümü değiştirdim. Adımı değiştirdim. <clears throat> Haklısın, dünyayı dolaştım. Haklısın. İlahi adalet.
Değil mi?
Bana kötülük yapan herkesle hesaplaştım.
Biri hariç.
Kimmiş?
Sen. Gördün mü ilahi adaleti? İlahi adalet. Bir önceki yaşamdan arda kalanlar, pislikler, kötülükler. Ben yapmadım.
Affettin mi beni Ömer? Doğruyu söyle.
Hayır.
O zaman ne istiyorsun benden?
Bitmiyor. Eyşan bitmiyor. Bana ne yapsan, bana istediğini yapsan bitmiyor. Durduramıyorum. Elimi durduramıyorum, sana gidiyor. İçimi durduramıyorum, sana gidiyor. Ben ben olmaktan çıkıyorum. Özlüyorum seni. Durduramıyorum bunu. Bu neyse bu içimdeki şey durmuyor, bitmiyor. Bu adi bir şey bu. Bu kötü bir aşk bu. Seni sevmeyi durduramıyorum.
Aşk. Ne hainlik değil mi? İki erkek girdi hayatıma. Birinin adı Ömer. İlk defa onu sevdim. Sonra Ezel. İlk defa ona aşık oldum. 50 kere değiştirsen ismini, yüzünü, yine çıksan karşıma. Yine seni seveceğim. Ne büyük hainlik değil mi? Gel deyince geleceğim. Kal deyince kalacağım. İnan dersen inanacağım. Ömer. Ömer, ne yapacaksın benimle?
Affetmeyi öğreneceğim. Baba olmayı öğreneceğim. Sevgili olmayı öğreneceğim. Beni yakan bu ateşin içinde durmayı öğreneceğim.
Duramazsak, yanarsak?
Yanalım.
Durduramıyorum. Durduramıyorum.
Ben de.
Durduramıyorum çünkü artık sana inanmıyorum. Gerçeği öğrendim Ezel. Bize ne olacağını görüyorum artık. Biz seninle hiçbir zaman ayrılamayacağız. Ama hiçbir zaman da beraber olamayacağız. Sonunda da birbirimizi öldüreceğiz Ezel. Çünkü artık sana inanmıyorum. Elimde değil. Elimde değil, seni her şeyden çok seveceğim. Ama ne desen durduramıyorum. Sana olan nefretimi durduramıyorum. Kardeşimi öldürdüğünü bile bile senden nefret etmeden duramıyorum.
Kenan Bey selam söylememi istedi.
Üstümdeki ceketi de mi istiyormuş?
Evet. Bunlar bankalardaki dondurulmuş hesaplarınız. Ama bilgisayarlar da hata yapar. Diyelim ki hesaplarınız kısa bir süreliğine aktive edildi. Diyelim ki paralarınızı kurtardınız.
Ne istiyor?
Kenan Bey'in bir alakası yok. O tatilde. Diyelim ki bunu Eyşan Hanım istiyor. Ezel Bey, paralarınızı alın ve buradan çok uzaklara gidin. Yeniden başlayın. Duydum ki siz o konuda oldukça iyisiniz.